Evet, herkese merhabalar ve başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Borderlands 4'ün fiyatıyla ilgili konuşacağım. Çünkü neden? Şöyle ki Borderlands 4'ü yayınlayan firma ile GTA 6'yı yayınlayan firma aynı ve bundan dolayı da aslında Borderlands 4'ün fiyatına bakarak GTA 6'nın ne kadar bir fiyata çıkacağını görebiliriz. En azından tahmin edebiliriz. En azından alt sınır ne olur Take Two için ileriki senelerde onu görebiliriz ve 2026'daki oyunların çıkış fiyatını bir nevi tahmin etmeye çalışacağız şimdi. Şöyle ki geçtiğimiz günlerde bir Gearbox'ın, Borderlands'in yapımcılarının bir paneli oldu ve panelde Randy Pitchford, Gearbox'ın yöneticisi, CEO'su bir laf söyledi ve bu bayağı büyük bir tartışma konusu oldu. İşte ona bir soru soruluyor. Diyorlar ki işte hayranlar oyunun fiyatının ne kadar olacağını merak ediyorlar. 70 dolar mı 80 dolar tarzında bir şey mi çıkacaksınız? Randy Pitchford da şunu söylüyor. Oyunun fiyatının ne kadar olacağından halen daha emin değiliz, bilmiyoruz ama oyuncular bu oyuna erişmek için her türlü yolu deneyeceklerdir diye düşünüyoruz diyor. Yani eğer bunu koyacağımız fiyatı şey görürlerse oyunu alırlar zaten diyor. Uygun görürlerse oyunu alırlar diyor. Ve bu birazcık yanlış yorumlandı aslında. Şundan dolayı yanlış yorumlandı. İnsanlar şey dedi. Ha abicim sen tamam 90 dolar mı koyacaksın, 100 dolar mı koyacaksın? Tamam abicim korsanlarım oyununu demeye getirdiler biraz. Ama Randy Pitchford'un aslında orada söylediği şey şu. Kararları biz ver. Zaten ondan sonra bir kesidi de komple yayın o paneldeki kesidi video olarak da Twitter'da paylaştı. Ve orada şeyi söylüyor aslında. Ben gerçekten Take-Two'nun alacağı kararı bilmiyorum. Borderlands 4'ü yaparken Borderlands 3'ün iki katı maliyetine biz Borderlands 4'ü yaptık. Yani mesela Borderlands 3 zamanında 200 milyon dolara yapılmışsa Borderlands 4 şu anda 400 milyon dolara yapılmış durumda. Farazi konuşuyorum. Fiyatları bilmiyorum ama büyük ihtimalle 150'ye 300 falandır. Ama Borderlands 4'ün 300 bin lira 300 bin 300 milyon dolar tutuyor olması gerçekten çok böyle fiyatların artık harbiden uçtuğu anlamına geliyor ekonomik olarak yurt dışında da. Çünkü asla Borderlands 4 tamam iyi oyundur, güzel oyundur ama hiçbir zaman yani Spider-Man 2'nin 2'den fazla bir bütçeye ya da yakın bir bütçeye yapılmaması gerekiyor. Ya da ne bileyim Death Stranding 2 ile ya da Death Stranding 1 ile benzer bütçelere yapılmamış olmalı. Yani Death Stranding gerçi bayağı bir düşük bütçeye yapılmıştı ama 2 yüksek bir bütçeye yapıldı diye hatırlıyorum. Yani gerçekten şu anda Borderlands 4 bile neredeyse 300 bin dolarlara 400 bin dolarları konuşuyorsak bütçe olarak gerçekten fiyatların artması birazcık gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Ekonomik olarak mantıksal bakıyorum. Ama onun dışında asla bir oyuna işte 90 dolar 80 dolar verilir mi?
Onu tabii ki de kullanıcının kendisi söylemesi gerekiyor. Yani sorması gerekiyor onu. Ben bu oyuna bu fiyatı vermeyi uygun buluyor muyum demesi gerekiyor. Aslında Randy Pitchford'un da orada söylemek istediği şey o yani. Eğer kullanıcılar uygun görürse oyunu alırlar diyor. Çünkü birincisi fiyatı Randy Pitchford belirlemiyor maalesef. Oyunun yapımcısı kendisi olmasına rağmen oyunun dağıtımcıları fiyatları belirliyorlar. Yani Take Two fiyatları belirliyor. Yani Mafia'nın yayıncısı, Rockstar'ın yayıncısı, Borderlands'lerin yayıncısı, NBA'in yayıncısı, ondan sonra WWE'lerin de yayıncısı keza yine aynı şekilde Take Two. Ve şu anda mesela Mafia Old Country 50 dolara satılıyor. 50 dolara satılması gerçekten küçük bir oyun olduğunu insanlara şey yapıyor. Yine uzun bir oyun olur. Aynı Expedition 33'te gördüğümüz gibi bir şey çıkabilir. Ama bir yandan da gerçekten insan şeyi sormadan edemiyor. Abicim siz neden bu kadar uzun süre geliştirilmiş bir oyunu 50 dolara satıyorsunuz? Yani neden? Harbiden kısa mı abicim? Yani 5 saatte mi bitecek mesela Mafia Old Country'yi aldığımızda? 5 saate 10 dolar. Saat başı 10 dolardan okey olabilir mesela. Öyle bir mantıktan mı gittiniz acaba? Fiyatlandırmayı yaparken falan oluyor. Yani eğer o fiyattan gittilerse Borderlands 4 ile GTA 6'da sıçtık yani zaten. Yani <laughs> onlar <laughs> milyon dolar falan isteyecekler. Çünkü sınırsız oynanabilecek içerik var Borderlands 4'le de. Ondan sonra şeyde de keza GTA 6'da da. Ama yani oynanış süresine kıyasla asla fiyatlandırma yapılmaz zaten o işin esprisi ama gerçekten Randy Pitchford'un şeyi söylemesi bana çok samimi geldi. Her ne kadar Randy Pitchford'u sevmesem de Borderlands'leri sevip Randy Pitchford'dan nefret ettiğim bir gerçektir. Nefret etmiyorum da böyle hoş bulmam yani adamı samimi bulmam ama şu lafı gerçekten çok samimi geldi bana. Ben fiyatları belirlemiyorum. Belki de oyunu 50 dolara çıktıktan sonra bir mini map harita şuradaki şu üst köşedeki haritayı eklemek için sizden 10 dolar isteyeceğimizi dahi bilmiyorum. Monetization'ı nasıl yaptıklarını henüz daha bilmiyorlar. Daha oyunu yapıyorlar harbiden. Ondan dolayı gerçekten sanırsam herhalde gelmiş geçmiş en böyle fiyatlandırma konusundaki samimi bir röportaj vermiş Randy Pitchford geçtiğimiz günlerde ve adamdan beklemediğim şekilde bu arada. Yani ben Randy Pitchford'dan bu kadar samimi bir şey beklemiyordum. Onu söyleyeyim. Ama gerçekten yani sanırsam yani eğer Borderlands 4 80 dolara çıkacak bir oyunsa, bu arada Xbox oyunları da yani önümüzdeki Call of Duty oyunu rahat bir şekilde Avrupa için konuşuyorum 90 euroya satılacak. O bir gerçek, onu açıkladılar zaten yani. Call of Duty'ler 90 euro, ondan sonra Şeyler 90 euro. Nedir onun adı? Gears of War'lar 90 euro. Bundan sonra gelecek Outer Worlds 2 sene sonunda çıkacak, 90 euro olacak o da. Daha sonrasında Fable 90 euro olacak. Yani bunlar olacak yani. Ondan dolayı yani Borderlands 4'ün 90 euroya çıkacak olması birazcık garibime gidiyor. Çünkü en son çıkan Borderlands, Wonderland daha doğrusu, Borderlands serisinin yan oyunlarından bir tanesiydi Wonderland ama yani yan oyun olmasına rağmen ana oyun kadar uzundu neredeyse bu şu anda izlediğiniz oyun. Gerçekten eğlenceliydi ve 60 dolara çıkmıştı zamanında. Ama 2022'de mi 2023'te mi ne çıktı? Tam olarak çıkış tarihini hatırlamıyorum. Ve gerçekten eğlenceli bir oyun olmasına rağmen Borderlands formülünü çok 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 fazla esnetmeye çalışıyordu. Kendisini işte bu D&D konseptiyle birlikte. Ben de sevmiştim bundan dolayı ama 60 dolar vermeye gözüm yememişti. O yüzden indirimden komple paket almıştım. <laughs> Öyle bir durum var. Şimdi yani gerçekten insanlar şeyi halen daha kabullenemiyor sanırsam. Özellikle tüketici tarafında. Abicim siz işte nasıl 60 dolar değil de 70 dolara satarsınız, nasıl 80'e satarsınız? O indirime girince alacağım. Abi bizim zaten indirime girince alman için de yapıyor olabilirler yani. Çünkü yani indirime girince aldığı zaman da aslında benzer bir durum yaşanıyor. Yani oyunu satmış oluyorsun. Ama oyun ilk çıktığında satılmadığında da işte insanlara birazcık makara konusu oluyor şirketler. Öyle de bir durum var. Ama tekrardan Randy Pitchford'un lafına gelecek olursak gerçekten samimi bulduğum bir insan oldu kendisi şu sürede, onu söyleyeyim. Bundan önce gerçekten samimiyetsiz bir insandı. Özellikle kıyafetleri, ceketleri, zaten paylaştığı videodaki ceketi bile bir ilginç. Ama gerçekten şey konusunda, fiyatlandırma konusunda developerlara değil de yayıncılara kızmamız gerektiğini gösteren bir röportaj olmuş bence. Yani sen gidip işte ne bileyim Borderlands 4'ün yayın yapımcı tarafında ya da seslendirme tarafında fiyatlandırmaya kızıyorsan abicim, o bir çalışan, onun yapabileceği hiçbir şey yok. Onun sadece verilen görevi yapıyor, yerine getiriyor, verilen işi yerine getiriyor ve maaşını alıyor ve <laughs> o maaşla bile oyun alıyor olabilir yani. Oyunu kendisi bile şey yapıyor olabilir. Tabii ki şakası, developer team'deki insanlar garanti alıyordur da oyunu bedavadan ama yani gerçekten çok şey ilginç. Yani insanların, developer team'lerin fiyattan dolayı bullyleneceğini düşünüyorum ileriki dönemlerde. Umarım yanılırım. Umarım yanılırım. Bu yani gerçekten bu arada fiyatları konusunda da şey var. Şimdi kullanıcılar. Abicim nasıl 80 dolar olur?
Hayvan gibi sattı bir oyun mesela. Abicim işte bilmem ne yapmışsınız, 80 dolar yapmışsınız oyunu, oyunlar satmayacak, oyunları almayacağız falan filan diyorlar. Ondan sonra çat diye alıyorlar yani. Bunun en basitinden Call of Duty yani. En basit örneği Call of Duty. Call of Duty bile yani zamanında şey yaptığında, nedir onun adı, hayvan gibi <laughs> fiyat arttırdığında, çok kötü oyunlar çıkarttığında dahi sattı. Ondan dolayı hiçbir zaman ama hiçbir zaman bu şeyi geleceğini düşünmüyorum yani. Nasıl denir? Abicim işte nedir onun adı, cüzdanımızla cevabımızı vereceğiz muhabbeti her zaman işlemiyor. Özellikle bu fiyatlandırma konusunda olduğu zaman pek işlediğini söylenemez. Yani eğer gerçekten böyle bir firma şey yapmazsa, nedir onun adı, ne bileyim bir ırkçı bir söylem ya da bir nefret söylemi falan yapmadığı sürece insanlar fazla tepkilerini koymuyorlar ki normalde de zaten nefret söylemi olduğu zaman destekleyen bir taraf olduğu için o tepki anlaşılmıyor falan firma tarafından. Ama gerçekten eğer Borderlands 4 80 dolarlara 90 dolarlara çıkacaksa içeriğine göre ben çıktığı zaman ya da çıktıktan birkaç ay sonra almayı düşünüyorum. Çünkü Borderlands severim ben. Ve Borderlands'ın formülünden çok Borderlands'ın esprilerini ve yazarlıklarını severim. Çünkü yani formülü direktman looter shooter artık o neredeyse her oyunda var. Ama gerçekten güzel buluyorum ve fiyat içeriğine göre fiyatını değerlendirip almayı düşünebilirim. Ama yani bu da demek olmuyor ki, affedersiniz, eğer yani çoğunluk eğer alırsa Borderlands 4'ün satış fiyatlarını, satış hedeflerini tuttururlarsa Take Two tarafı, geçmiş olsun arkadaşlar, gerçekten GTA 6'yı 100 dolara görme ihtimalimiz olabilir. Çünkü 90 dolara Borderlands 4 sattık abi, 100 dolara da GTA 6 satarız diyebilir Take Two. Ve bundan dolayı da gerçekten çok büyük bir şekilde bir değişim gelebilir sektörde. Ki hali hazırda zaten 90 euroya şey satacak Xbox, oyun satacak olan Xbox, Call of Duty satacak olan Xbox bir sonraki sene 2026'da çıkacak olan Call of Duty'yi 100 dolara direktman çatırt diye yapıştırabilir. 100 dolar diyorum pardon, 100 euroya. Ondan dolayı ben artık şeye bakmıyorum. Yani eğer Game Pass'iniz varsa uzatın. Eğer PlayStation Plus'ınız varsa uzatın. Yani herhangi bir aboneliğiniz varsa onu ne kadar uzatabiliyorsanız uzatın. Çünkü gerçekten bu abonelik formülleri sizin o çıkan oyunu anında oynama konusunda şey olacak. Nedir onun adı? Kaçış yolunuz olacak. Çünkü gerçekten her oyuna 80 dolar 90 dolar verdiğimiz bir döneme gireceğiz gibi duruyor. Özellikle ayda en az 7 tane güzel oyun çıktığını düşünürsek bayağı bir sıkıntılı bir dönem geçireceğiz. Ve bakalım nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum. Yani <laughs> insanlar eskiden işte 300 dolara 400 dolara konsol alırdı. Sonrasında 60 dolarlarla falan filan işte kaç Yani neredeyse 10 oyunda falan şeyi çıkartırlardı. Konsolun parasının kadar bir oyuna yatırmış olurlardı. Şu anda <laughs> 200 dolara Series S için konuşuyorum. 300 dolara bir şey aldıktan sonra, konsol aldıktan sonra 3 oyunla da konsol fiyatı vermek birazcık şey olacak insanın için. Koyacak yani insana. Orada da işte Game Pass tarzı, PlayStation Plus tarzı abonelikler gelecek. Ki ben gerçek anlamda şu andan bile insanların abicim işte aboneliği uzatayım, işte bilmem ne yapayım tarzında düşündüğünü de düşünüyorum. Azınlık olsa bile mantıklı bir azınlık vardır orada eminim. Yani herkes şey demiyordur. Abicim işte Call of Duty çıktığı zaman 90 dolara, 80 euro, şey 100 euroya falan alacağım tarzında bir şey yapmıyorlardır. Ki zaten geçtiğimiz senelerde ben şeyden bakmıştım. Modern Warfare 3 çıktığı dönemde, Black Ops 6 değil bir önceki oyun. Modern Warfare 3 çıktığı dönemde çıktığı zamanki fiyatı 90 pound'tu İngiltere'de ve insanlar alıyordu. Yani ondan dolayı 90 poundluk versiyonunu alıyorlardı yani. 90 poundluk versiyonunu aldıkları için insanlar da artık şey yapıyor. Nedir onun adı? Baya baya firmalarda abicim zaten satıyor, zaten insanlar alıyor deyip devam ettiriyorlar fiyat arttırımlarına. Ondan dolayı bakalım yani nasıl olacak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani GTA 6 ne kadara çıkar? Borderlands 4 ne kadara çıkar? Çünkü ikisi de aynı yani firma olduğu için birazcık bağlantılı oluyor fiyatlandırmaları, yayıncıları aynı olduğundan dolayı. Bakalım nasıl olacak? Yani beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.